Yalova Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü Amiri Yaşar Yılmaz, halkın bilinçlenmesiyle yangın sayısında düşüş yaşandığını söyledi.
Son yıllar özellikle şunu gösteriyor. Yani yangın sayılarında ciddi düşmeler var. Vatandaşımızın bu konuda tedbirli olduğunu ben görüyorum. Yani bu konuda bilinçlendikçe insanlarımızın tedbir almaya yöneldiğini görüyorum.
İtfaiye Haftası nedeniyle Kent77 mikrofonlarına konuşan Yılmaz, yıllık vaka müdahale sayıları hakkında bilgi verdi.
Yıllık olarak yaklaşık 700-800'e yakın bir vaka çıkışımız var. Yani şu an itibariyle Eylül ayı yaklaşık olarak 500'e ulaşmış durumda bu.
Yılmaz, hayvan kurtarma operasyonlarında artış olduğunu ifade etti.
Son senelerde bunda da bir artış var. Özellikle evcil hayvanlarımız, arkadaşlarımız daha doğrusu diyelim, kedi ve köpek kurtarmaları son yıllarda biraz daha fazla arttı.
Yılmaz, yangına ilk müdahalenin önemine dikkati çekti ve bu nedenle de vatandaşlara yangın tüpü bulundurma tavsiyesinde bulundu. İtfaiye santral görevlisi Akın Kaplan da çalışmaları hakkında bilgi verdi.
Kazaysa kaza, ev yangınıysa ev yangını, asansörde kalmaysa asansörde kalma, kedi kurtarmaysa kedi kurtarma. Şeyine göre alırız ihbarı. Burada ışıklarımız vardır. Arazi yangını. Kırmızı ev, sarı arazi, yeşil asansörde kurtarma. Mesela hepsi. Hepsi yandığı zaman mesela atıyorum otel, okul, hapishane, tüm takım çıkması lazım.